Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Merhaba, ekranları başında bizleri izleyen değerli davetsiz misafir izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim, bizler bugün sizlere Samsun'dan sesleniyoruz. Yanımda çok kıymetli işletme sahibi Ahmet Bey var. Önce gelin bir kendilerini tanıyalım. Akabinde burada vermiş olduğu hizmetlerden bahsetmiş olalım. Ahmet Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ahmet Bey, şimdi burasıyla alakalı konuşacağız ama önce bir sizi tanımış olalım.
Ben Trabzon Sürmene doğumluyum. 1973 doğumluyum. 88'den beri Samsun'dayım. Mesleğimi icra ediyorum.
Harika. Peki ben bir buranın kuruluş hikayesini dinlemiş olayım sizlerden.
Burayı ben 1,5 yıl önce açtım. Daha önce böyle erkekler üzerine çalışmalarımız vardı. Sonra bunu değiştirdim. Çocuk üzerine açmaya karar verdim ve şu anda iyi gidiyoruz.
Şahane. Burada hem erkekler için hem de çocuklar için iki farklı alan görüyorum. Ne hizmeti veriyoruz? Birazcık detayları alalım.
Şimdi erkek üzerine, büyükler üzerine saç sakal ne düşünüyorsanız yapıyoruz. Cilt bakımı. Şimdi burayı çocuk üzerine daha çok açmak istedim. Çünkü çocuklarla eğlenmeyi, çocuklarla ağlamalarını, çocukları neşelendirmeyi çok seviyorum. O yüzden burayı güzel bir şekilde çocuklar üzerine açtım ve bundan çok memnunum.
Ben de görüyorum, şahane donatmışsınız buraya çocuklar için. Oyuncaklar var, arabalar var. Şahane bir dekorasyon olmuş. Sizin fikriniz miydi peki bu?
Evet, bu benim fikrimdi. Daha önce bunu ben görüyordum. Bazı arkadaşlarım açmıştı ve bunu ben yapabilirim diye düşündüm ve bundan çok memnunum.
Şahane. Peki şimdi aslında hijyene dayalı da bir iş yapıyoruz burada. Biz burada hijyeni nasıl sağlıyoruz?
Şimdi zaten erkekler üzerine kullandığımız havlularımız, peçetelerimiz tek kullanımlıktır. Çocukların zaten tek peçeteye ihtiyacı var. Onlar da tek kullanıp yıkıyoruz.
Harika. Aslında hijyene de bir o kadar dikkat ediyoruz demiş olduk. Peki Ahmet Bey, şimdi sizler de biliyorsunuz ki bu alanda hizmet veren pek çok firmamız var. Sizi bu firmalardan ayıran özelliğiniz nedir?
Şimdi çocuk berberi olmak özen itina gösterir. Çocuk sabrı gerektirir ve çocuklarımız bizi tercih etmelerinin en güzel sebebi çocuklarımızla uyumumuz çok iyi. Çocuklarımızın gönüllerini alabiliyoruz. Tıraş ederken güldürüyoruz, eğlendiriyoruz. Televizyonumuz, oyuncaklarımız, hayvanlarımız, papağanlarımız her şeyle güzel oluyor.
Harika. Peki bir şey daha ben merak ediyorum. Şimdi çok güzel bir işletmemiz var. Çocuklara da yönelmişiz. Şahane işler yapıyoruz ama bundan sonraki süreçte hedeflerimiz nelerdir?
Bunun daha iyisini yapmak, çocuklarımızı daha iyi eğlendirmek, markalaşmak, bunlar ilerisi için düşündüğümüz şeyler.
Bizler de inşallah demiş olalım. Peki şimdi Ahmet Bey, değerli izleyenlerimiz çocuklarını buraya getirmek isteyeceklerdir. Hizmet almak isteyeceklerdir. Sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabilirler?
Ben Samsun Atakent bölgesinde, Atakum bölgesindeyim. 75 Yıl Camisi'nin tam köşesindeyim.
Adresimiz açık. Bir telefon kadar yakınım.
Aslında size ulaşmak da bir o kadar kolay. Peki Ahmet Bey, buradan son olarak değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Vallahi çocuklarınızı ağız tadıyla rahatlıkla getirebilirsiniz. Ağlayanlarımızı severek tıraş ediyoruz. Hiç çekinmeden rahat rahat gelebilirsiniz.
Efendim bizler de vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim şahane bilgiler aldık. Artık siz de çocuklarınızı tıraş ettirmeyi nereye getireceğinizi biliyorsunuz. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek hoşça kalın.